Ee, bir de e, dinleyicimiz dedi böyle dedi yaşlı kadınlar oluyor dedi ee, bakıyorsun dedi yani dinleyicimizin ifadesi e, yüz vuruşmuş şey yapmış falan buna rağmen dedi hani tesettür şey falan falan dedi ben açtığın zaman dedi toy kuruyor hani yani dinleyicimiz diyor ki nesini gösterecek artık gösterecek bir şeysi kalmamış buna rağmen aynı şekilde bazı asıyor sokakta falan öyle yaşlı kadınlar hani e, şey olmuş falan saçı da dökülmüş bilmem ne yapmış falan onları göstermemek için midir yoksa gerçekten hani dinin emrettiği örtülmek için midir yarım yarım örtüyorlar herhalde e, göstermemek için midir neyle neyse birazcık e, yapanları oluyor ama bazıları şey yapıyor hala daha diretiyor hala diretiyor iman kalbe girmedi mi dışını kapatsa olur, kapatmasa ne olur değil mi? Bir faydası olmaz. Allah Teala hidayet versin. Hı. Ve Cenab-ı Hak bize hidayet nasip etmiş. Ona da çok şükür lazım. Peki onlara yapabileceğimiz tamam emir marup yaptı. Kitapta verdik gerisine karışamayız. Kalbi çevirince ve Cenab-ı Hak'tır.